Allah Allah. Görüyor musun ya? Kırışıklıklar nasıl yer etmiş. Yuva yapmışlar resmen. Vallahi bu erkekler var ya, biz olmasak ne halt edecek Allah bilir ha.
Yasemin, ne yaptın sen?
Yok hiç lafı bile olmaz hakikaten. Teşekkür falan etme. Yani sonuçta boşanmış bir aileyiz ama o müşterek bir çocuğumuz var ve önemli olan girip çıktığı evin hijyen olmasıydı benim için. Tabii sen de mutlu olduysan, sana da iyi geldiyse o temizlik falan benim hoşuma gider.
Yasemin, ben sana mutfaktan başka bir yere dokunma demiştim. Hafta sonu bir temizlikçi çağırıp yaptıracaktım zaten ben her şeyi. Hani açıkçası ev düzenimine karışman hiç hoşuma gitmedi.
Ben senin ev düzenine karışmadım ki.
Bütün kolileri açıp yerleştirmişsin Yasemin. Ya içlerinde bana özel şeyler varsa? Ya biliyorum yardımcı olmak istiyorsun ama benim senin yardımına ihtiyacım yok. Kendi kendime idare edebilirim ben.
Evet.
Hoşça kal.
Hoşça kal mı dedi bu bana? Bana, bana bunca lafı söyleyip bir de hoşça kal mı diyorsun sen? Terbiyesize bak. Evimin düzenine... Senin evinin düzeni mi var? Sinan Efendi! Merhametten maraz doğar diye boşuna demiyorlar zaten. Terbiyesiz, ahlaksız seni. İyilik de yaramıyor sana. Sen ne ütülüyorsun bunun bu pis bitli şeylerini? Al bunları temizlikçiye versin de dünyanın parasını ödesin bu. Marazlı, marazlı, marazlı!
Titiz bak halı yıkama.
Ha? Ha. Yok ben halılarımı geçen ay yıkattım kardeşim, sağ olasın.
Abla, dün yıkamaya verdiğin halıyı getirdim.
Açıkçası ev düzenimine karışman hiç hoşuma gitmedi.
Kardeşim, ben o halıyı babamın hayrına getirmedim. İnsanlık namına getirdim, anladın mı? Ama insanlıktan anlayan var mı? Yok. Git o halıyı o Kadir kıymet bilmez Sinan Efendi var ya, git ona götür. Sinan Kalyoncu adı. Karşı apartmanda oturuyor. Git. Hatta biliyor musun? Sen bu halıyı böyle yerlerde sürtük gibi süründür. Sürt, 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 sürt yerlere kipkirli olsun, bitlensin bu halı. Hatta ben ona çek kafana üç beş kere tüküreceğim. Gelmedi değil mi yerine? Tamam. Götür, götür. Götür halıyı.
Abla, biz kimden aldıysak onu teslim etmekle mükellefiz. Buyur al, beni yorma daha fazla.
Kardeşim, hayır benim değil. Kardeşim Sinan Kalyon... Kardeşim! Ya bu halı benim değil diyorum, niye anlamıyorsun? Allah Allah ya! Senin, senin bu pislik eşyalarını, bitli eşyalarını.
Epey yerleşmişsin.
Ya hiç sorma, öyle oldu.
Sinan bak. Evin var, işin var. Senin tek eksiğin seveceğin, sevebileceğin bir ilişki. Ya bir kere boşandın diye...
Ya bırak Allah aşkına, açma şu konuyu.
Oğlum boşandın diye ölmedin ya. Gençsin, yakışıklısın. Hani Özge'nin bir kız kardeşi vardı, sana bahsetmiştim. Seda. Bankacı.
Ee,
Senden bahsetti Özge. Hatta bir resmini göstermiş ona. Kız neredeyse aşık oldu sana ya.
ya bana sormadan niye yapıyorsun oğlum böyle şey?
E sorunca da olmaz diyorsun.
Olmaz.
Bir çıkın bakalım bir kahve için. Bir elektrik alırsınız ya. Kız çok havalı, çok güzel.
Ne elektriği, bırak Allah aşkına.
Seda, ne haber?
Ne yapıyorsun?
Bak ne diyeceğim. Hani geçen sana bir arkadaşımdan bahsetmiştim, Sinan.
Ne yapıyorsun? Kapat şunu. Kapat şunu.
Ha onunla oturuyorduk da bir tanıştır falan dedi. Bir vereyim bak, çekiştiriyor telefonu.
Ya, verme verme, saçmalama oğlum. Lan. Senin. Alo.
İşte böyle olur.
Ha, merhaba tabii. Şey,
Geçin geçin. Sinan telefonla konuşuyor.
Zaten benim işim o kadir kıymet bilmez de değil. Onun eşyalarını vereceğim ben. Sana bir şey söyleyeceğim kardeş. Sakın onun eşyalarına karışma. Çok fena olur bak, onun düzenini düzenini bozma. Benden söylemesi sana. Tecrübe konuşuyor çünkü, çekil. Çekil kardeşim.
Madem benim yardımımı istemiyorsun, al o zaman kendin hallet. Al. Al kendin hallet, kendin yıka, kendin pis herif.
Yani siz istiyorsanız... E, tabii tabii ben de yüz yüze görüşüp tanışmayı isterim Seda Hanım. Ha, bilmiyorum ki. Ha, bu akşam. Tamam, tamam, tamam. Ha, orayı biliyorum. Evet, biliyorum orayı. Peki. İyi günler size de iyi günler Seda Hanım.
Ne oldu?
Lan seni var ya.
Hadi hadi iyisin hadi.
Ya hiç sevmiyorum böyle şeyleri.
Bak oğlum bacanak olacağız. Baldızım diye söylemiyorum. Seda çok şık giyinir ha.
Ee?
Sen de takım elbise kravat yap kendine.
Yasemin, ne işin var senin? Nasıl girdin sen içeri?
Bu açtı kapıyı.
Temizlikçi sandım. E, değil mi? Değil misin?
Değilim.
Yasemin oğlumun annesi Timuçin, eski eşim.
Ha özür dilerim, ben yanlış anladım.
Yok yok, özür dilemenize gerek yok. Zaten bu da beni yanlış anladı. Neydi adınız?
Timuçin.
Timuçin Bey, ben geldim bu eve, insaniyet namına bu evi temizledim. Karşılığı ne oldu? elli bin tane laf yedim, dayak yiyecektim neredeyse. Ama ben de iyi yaptım. Senin o pis bitli gömleklerin var ya, onları böyle buruşturdum buruşturdum, senin o bitli banyona attım. Şuna bak. Pislik pislik ayakkabılarla gelmişler. Ben kendi evime gidiyorum. Kendi pisliğinize bitlerinize boğulun inşallah.
Sen ipten dönmüşsün oğlum.
Hadi tamam ayrıldık. Yaraya tuz basar gibi birbirimizle konuşmak zorunda kalıyoruz da. Geldi benim tam karşıma taşındı. Şey var sanki. Hadi gittim bir de komşuluk yapayım dedim. Bir kadın eli değsin evine diye bir temizleyeyim dedim. Ay sen misin evini temizleyen, bana söylemediğini bırakmadı ya. Yok ben onun evinin düzenine karışıyormuşum da. Tabii karılarla oynaşamayacak ya, ondan söylüyor. Hayır tamam, göz görmese gönül katlanacak da. Canım kapı çalıyor. Hadi ararım ben seni sonra, tamam hadi. Niye geldin? Bak benden özür dilemeye geldiysen eğer. Sen benim kalbimi bu sefer çok kırdın ha.
Kalbini mi? Niye özür dileyeceğim ben? Ha. Yo. Hiç öyle bir niyetim yok Yasemin. Herkesin bir mahremi var.
Niye geldin o zaman sen buraya?
Ben şey için... Oğlana söz vermiştim de beraber film izleyecektik akşam ama benim çok önemli bir işim çıktı. Benim yerime sen söyler misin?
Önemli iş.
Evet.
İyi tamam söyle.
Yani benim yerime bir de öpersin.
Öperim.
Anahtarları da alayım ben.
Neyi?
Yedek anahtarları.
Ha, zaten hazır ettim ben buraya. Kalabalık yapıyor da evde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.